Yapıyor yağmur.
Don't do that. Where is it?
Little Havana'dan merhabalar. Miami'deyim. Bu videoda harika bir Miami turu izleyeceksiniz. Hadi başlayalım. Miami'nin kalbinde ama aslında bambaşka bir dünya burası. Küba'dan sürgün edilen ve kaçanların oluşturduğu adı üzerinde küçük bir Havana gibi. İngilizce bilenlerin sayısı pek yoğun değil. Kendinizi bir Amerika şehrinden ziyade Latin ülkesinde gibi hissediyorsunuz. Bu mahalle Little Havana nasıl doğdu ve neden çok önemli bir yer? Öncelikle Küba'dan kaçan göçmenlerle başlayalım. 1959'da Fidel Castro iktidara geldiğinde birçok Kübalı rejimden kaçıp Amerika'ya sığınmak zorunda kaldı. Çoğu Küba'ya en yakın nokta olan Miami'yi seçti. O dönemde herkes bu durumun geçici olacağını düşünmüş. Biraz zaman geçer, Castro düşer ve biz geri döneriz diye düşünmüşler. Ama öyle olmadı. Kübalılar burada kalıp Miami'nin tam ortasında kendilerine yeni bir Küba yaratmak zorunda kaldılar. Yani özetle Castro rejimine karşı olan Kübalıların Amerika'da kurduğu bir mahalle burası. 70'lere geldiğimizde ise Little Havana'nın nüfusu %85'inden fazlası Kübalıymış. Mariel teknesi göçü sırasında Castro bazı suçluları da Amerika'ya göndermiş ve bu Miami'deki suç oranlarını çok fazla artırmış. Mafya ve uyuşturucu kartelleri devreye girmiş ve Scarface filmini bilirsiniz. İşte tam olarak Little Havana'yı ve Miami'yi anlatıyor. Bu kaotik dönemi anlatan bir film. Şimdi ise bu karanlık geçmişin yerini turizm ve sanat almış durumda. Turizm açısından bakarsak burası Küba kültürünü deneyimlemek isteyenler için tam bir nokta atışı. Amerikalılar için Amerika'daki Küba ve buraya gelmeyi çok seviyorlar. Malum Amerikalıların Küba'ya turistik amaçlı gitmesi yasak. Artan çeşitliliğe rağmen mahalledeki işletmelerin çoğu hala Kübalılara ait. Calle Ocho yani 8. caddenin üzerinde bir sürü puro atölyeleri, kahve dükkanları ve salsa mekanları göreceksiniz. Ve yaşlı Kübalıların Domino Park'ta domino oynadıklarına şahit olacaksınız.
Bu bir domino park ve şu ayakta gördüğünüz amca oyunda bir hile olmasın ve kavga çıkarsa da insanları böyle sakin tutmak için bakın dikiliyorlar böyle, oyunu gözlemliyorlar biri hile yapmasın diye. Çekişmeli ve yüksek tansiyonlu geçiyormuş buradaki oyunlar.
Ve tabii ki müzik. Beni biliyorsunuz, ben müziğin izinde gezen bir gezginim. Diğer Amerikan şehirlerinden en büyük farkı sokaklarda sabahtan akşama kadar canlı müziğin.
Çok benim havalar bunlar.
Ball and Chain benim bir numaralı mekanım oldu burada. En sevdiğim tarafı, burada her akşam ücretsiz salsa dersi alabiliyorsunuz. Ve tabii ki biz de aldık. Salsayı bir gecede öğrenecek değiliz tabii ki. 2025 hedefimize kesinlikle salsayı koyduk. Bu mahallede birçok yerde Celia Cruz'un resmini göreceksiniz. Kendisi bir salsa kraliçesi ve Küba'nın efsane ismi. Celia Cruz da Amerika'da yaşamış olan bir Kübalı ve bir nevi aslında buradaki Amerikalı Kübalıların sembolü haline gelmiş biri. Kendisi şarkılarında Azúcar diye bir nida patlatıyor ve sevenleri de ona bu lakabı vermiş. Burada canlı müzik dinlediğiniz zaman Kübalı müzisyenlerden arada Azúcar nidası duyabilirsiniz. Yemeklere gelecek olursak El Pub bir hafta boyunca yemek yediğimiz yerde resmen müdavimi olduk. Bu mekanı gözüm kapalı öneririm. Çalışanları da çok cana yakın insanlar. Bazen bu mekanda da canlı müzik oluyor.
El Pub Restoran diye bir yere geldik. Cuban sandwich, empanadas. Gördüğünüz gibi burada çemberimle Latin kültürü içerisinde Türk Balkan kültürünü getiriverdim. Biri geldi özel olarak dedi ki bandanan çok güzelmiş. Tabii ki bir hikayesi var. Biliyorsunuz değil mi, çemberlerin özel anlamları var. Ben o yüzden çok severim. Böyle bir kadının iletişim dili gibidir çemberler, Yemeniler. Biz Çanakkale'de çember diyoruz da. Çok iyi. You can finish that. You like that. You like this, please.
Bizim yemek yediğimiz yer burasıydı. Burası çok meşhur bir yermiş ve şu ileride gördüğünüz yer var ya, oradaki pencerede sabahleyin erken saatlerde Kübalılar gelip cafecito içiyorlarmış.
Yağmur yapıyor.
Yağmur yapıyor, yağmur.
Merhaba arkadaşlar. Miami'deyiz.
Hadi şimdi Küba puroları nasıl yapılıyor onu göreceğiz.
Little Havana'da mutlaka tatmanız gereken bir tat var. Burası taze meyve suyu satan tatlı bir mekan. Çok salaş bir mekan. Bu teyzeciğim meyveleri kesiyor ve bazen hazırlıyor. Direkt taze meyve suyu alabilirsiniz. Biz mango içmek istedik ama ne yazık ki mango sezonu bitmiş. Şu anda papaya ve ananas sezonu, o yüzden bunları aldık. Papayayı deniyorum.
Bunda bir şekerli böyle bir soğuk bir ferahlatıcı bir tat yok. Coconut suyu gibi. Ananas. Ferahlatıcı bir tadı var ve soğuk. Çok güzel. Tavuk falan çok görecekmişiz yollarda. Little Havana'da her yerde tavuk, horoz ve benim asla tahammül edemediğim sürüngen hayvanlar dolaşıyor. Ve çok korktuğum iguana burada resmen sokak hayvanı. Havaalanında indiğim gibi bir iguana ile karşılaştım ve tüm seyahat boyunca aşırı gergindim. Allah'ım dedim, lütfen hava soğuk olsun ve etrafta şu hayvanları görmeyeyim. Yani dualarım kabul oldu. Bu dönemde buralar bu kadar soğuk olmaz. Her gün dondum. Hazırlıklı da gelmemiştim. Üşümek mi, iguanayla sokakta karşılaşıp üstüne yürümesi mi derseniz kesinlikle üşümeyi tercih ederim. Biz burada bir hafta kaldıktan sonra Miami'ye geçtik. Şu anda Miami South Beach'teyim. Hava son günümde inanılmaz güzel ve bu yüzden çok mutluyum. Ocak ayında Miami Beach'te hala tabii ki yüzebiliyorsunuz. Birazdan Art Deco binalarının olduğu yere gideceğiz. Miami sahilinde boylu boyunca voleybol sahaları ve spor alanları göreceksiniz. Herkes burada aşırı aktif spor yapıyor. Gece ise cadde boyunca eğlence mekanları bayağı bir dolu oluyor. Ben sokaklarını dolaşmayı çok sevdim çünkü 1920'lerin o şaşalı dönemini hatırlatıyor. Bir de ben böyle Art Deco mimarisi görünce sanki böyle bu sadece bir film setlerinde var olan bir dekormuş gibi hissediyordum. Çünkü Avrupa'da sürekli böyle işte Rönesans, Barok, Gotik döneme ait mimariye alışkın olduğum için böyle daha yakın geçmişin mimarisini görünce bir tık yabancılaştığımı söyleyebilirim. Barbie filmini izlediğinizde de South Beach'i göreceksiniz. Tam olarak anlatmak istediğim şey bu aslında. Burası daha çok bir film dekoru gibi duruyor. Bir de Miami'de lüks mağazaların bulunduğu bir bölge var. Orayı dolaştık ve Miami'nin Coconut Grove semtini dolaştık. Coconut Grove diye bir yerdeyiz. Miami'de burası bir bölge diyeyim. Ve böyle bir ormanlık alanı var. Bir ulusal park gibi bir şey. Ve buradaki ağaçlar inanılmaz güzel. Hele ki şu arkamda gördüğünüz, bakar mısınız? Şimdi burada küçük bir tur yapacağız. Burayı gezmeyi çok istedim. Dolaştık da zaten ama karşıma bir iguana ya da timsah çıkacak diye çok korktum. Çünkü buradaki tabelalarda dikkat köpek çıkabilir, geyik çıkabilir de değil, timsah bölgesi dikkat edin gibi yazılar vardı ve bu beni çok gerdi açıkçası. <laughs> Karşınıza çıkacak olan böyle sevebileceğiniz, kucağınıza alabileceğiniz tatlış bir kedi değil, iguana. Burası çok güzel bir kafe.
Burada kahvaltıyı mutlaka öneriyorum. Tüm gün boyunca breakfast ve brunch var.
Miami merkezde iki tane mekan önereceğim. Bir tanesi bu kahvaltıcı. İnanılmaz iyi bir kahvaltı yaptık. Bir diğeri ise mutlaka Miami'de tatmanız gereken şu İtalyan pizzası.
Şu anda Miami'nin sanırım en güzel pizzacısına geldik. Hayatımda ilk kez böyle bir pizza deneyeceğim. Yıldız şeklinde pizzaları var ve inanılmaz lezzetli gözüküyor. Bakalım tadı nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu anda South Beach'te kaldığım otelin merdivenlerinden <laughs> size hoşça kal diyorum. Burası tarihi bir otel. Asansörleri bozuk. Asansörleri bozuk olmasa şu merdivenleri fark etmeyecektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Amerika'daki bu seyahatlerimi, buradaki deneyimlerimi sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Umuyorum sizler de keyif alıyorsunuzdur. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize lütfen çok iyi bakın.